Merhaba arkadaşlar, bu videoda trigonometri ile ilgili sorular çözeceğim. Tanjant 20 eşittir x olmak üzere kotanjant 200 eksi kotanjant 110 bölü kotanjant 250 artı kotanjant 340 ifadesinin x türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Kotanjant 200 yerine arkadaşlar kotanjant 180 artı 20 yazabiliriz. 180'de kotanjant isim değiştirmez ve 3. bölgede olduğu için artıdır. Yani kotanjant 20'ye eşit. Kotanjant 110 eşittir kotanjant 90 artı 20. Bu da 90'da isim değiştirir. Tanjant 20 derece olur ve ikinci bölgede kotanjant eksi olduğu için eksi koydum. Kotanjant 250'ye bakalım. 250 270 artı 20 eksi 20'ye eşit. 270'te kotanjant isim değiştirir. Tanjant olur. Üçüncü bölgede artı olduğu için tanjant 20'ye eşit. Kotanjant 340'a bakalım. Bu da 360 eksi 20'dir. 360'da isim değiştirmiyor. Kotanjant 20 oluyor ve eksi dördüncü bölgede. Yani denklemimiz kotanjant 20 eksi kotanjant 110 yani eksi tanjant 20 bölü kotanjant 250 tanjant 20'ye eşitti. Artı kotanjant 340 yani eksi kotanjant 20. Şimdi kotanjant 20 tanjant 1 bölü tanjant 20 yani 1 bölü x'e eşit. Eksi eksi artı olur. Tanjant 20 x'e eşit zaten. Bölü tanjant 20 x artı kotanjant 340 yani eksi kotanjant 20 eksi 1 bölü x. Üst taraf x kare artı 1 bölü x bölü alt taraf x kare eksi 1 bölü x. X'ler gitti. Doğru cevap x kare artı 1 bölü x kare eksi 1 olur. Yani doğru cevap Edirne. Bir diğer sorumuz sin 18 çarpı cos 12 artı cos 18 çarpı sin 12 işleminin sonucu kaçtır? Burada trigonometrik dönüşüm formüllerinden yararlanacağız. Neydi onlar? Sin x artı y eşittir sin x çarpı cos y artı cos x çarpı sin y.
Bunun eşiti bu. Sinüs 18 artı 12 de sin 18 çarpı cos 12 cos 18 çarpı sin 12'ye eşit olur. Yani yukarıdaki işleme eşit olur. Buraya a dersek a'ya eşit olur. Yani bizden istenen sin 30 eşittir soru işareti. Şimdi bir üçgen çizelim. Şurası 30 derece, 1, kök 3 ve 2. Sin 30 karşı bölü hipotenüs, o da 1 bölü 2 eşit. Yani 0.5. Doğru cevap Ceyhan 0.5. Bir diğer sorumuz arc sin eksi 1 ifadesi hangisine eşittir? Arc sin eksi 1 y'ye eşit olursa arkadaşlar sinüs y eşittir eksi 1. Bizden y'yi istiyor. Y, sinüsün eksi 1 olduğu açı sinüs 270'tir. O da eksi 1. 270 de 3pi bölü 2'ye eşit. Yani y eşittir 3pi bölü 2. Doğru cevap Denizli. Bir diğer sorumuz ABD dik üçgen AB diktir BD'ye. AB 4, BC 2, DC de 1 santim olduğuna göre tanjant x kaçtır? Şurası x artı y'ye eşit. Tanjant x artı y eşittir. Formülden tanjant x artı tanjant y bölü, şöyle yazalım. Tanjant x artı tanjant y bölü 1 eksi tanjant x çarpı tanjant y. Şimdi tanjant y şu büyük üçgene baktığımız zaman karşı bölü komşudan 4 bölü 3 eşit olur. Tanjant y eşittir 4 bölü 3. Tanjant x artı y kaçtır? O da şu küçük üçgenden 4 bölü 2 yani 2'ye eşit. Şöyle biraz küçülteyim. Tanjant x artı y 2, tanjant y 4 bölü 3. Şuraya 2 yazdığımda tanjant x'i bilmiyoruz. B diyelim bunlara. Tanjant x yerine b dersek b artı tanjant y 4 bölü 3. 1 eksi b çarpı tanjant y yani 4 bölü 3. İçler dışlar yaparsak b artı 4 bölü 3 eşittir 2 eksi 8b bölü 3'e eşit. Buradan eksi 8b bölü 3'ü karşıya atarsak 11b bölü 3 eşittir 2 bölü 3'e, b eşittir 2 bölü 11. Tanjant x b idi. Tanjant x 2 bölü 11 yani doğru cevap Denizli.
Bir diğer sorumuz tanjant 40 artı tanjant 20 bölü 1 eksi tanjant 40 çarpı tanjant 20. Bu tanjant 40 artı 20'nin formülü arkadaşlar. Bu verilen. Şuraya x dersek bu x'e eşit. Yani tanjant 60 eşittir x. Bir üçgen çizelim şimdi. 30 60 90. 30'un karşısı 1. 90'ın karşısı 2, 60 kök 3. Tanjant 60 karşı bölü komşu yani 1 bölü kök 3. Bu da x'e eşit. Bizden istenen de 1 bölü kök 3. Eşleniyle çarparsak kök 3 bölü 3'e eşit olur bu da. Doğru cevap Ceyhan. Bir diğer sorumuz şekilde yukarıdaki şekli 7 eş kareden oluşmuştur. ABC x'e eşit olduğuna göre tanjant x'in değeri kaçtır? Şimdi şuradaki açıya A dersek, şuradaki açıya da B diyelim. X eşittir arkadaşlar 90 eksi A artı B. Çünkü A artı B artı x'in toplamı 90 derece. Şöyle yani A artı B artı x eşittir 90. X'i yalnız bırakırsak x eşittir 90 eksi A artı B. Bizden tanjant x'i istiyor. Yani tanjant 90 eksi A artı B. Bu da 90'da isim değiştiriyor. Tanjant kotanjant oluyor. Birinci bölgede pozitif. Kotanjant A artı B'ye eşit. O da 1 bölü tanjant A artı B. Şimdi tanjant A artı tanjant A'yı bulalım. Tanjant A eşittir. Şuradan karşısı 1, komşusu 3 birim. Karşı bölü komşu 1 bölü 3. Tanjant B de yine karşı bölü komşudan 1 bölü 4 olur. Şuraya yazalım formülünü. Tanjant A artı B'yi eşittir tanjant A artı tanjant B bölü 1 eksi tanjant A çarpı tanjant B. Bu da arkadaşlar 1 bölü 3 artı 1 bölü 4 bölü 1 eksi 1 bölü 3 çarpı 1 bölü 4'e eşit. Toplarsak 7 bölü 12 bölü 11 bölü 12 olur. 12'ler gitti. Yani 7 bölü 11 olur. Doğru cevap Bursa. Bir diğer sorumuz ABC ikizkenar üçgen, AB eşittir AC eşittir 5 santim. BC eşittir 8 santim. BAC alfa sinüs alfanın değeri kaçtır?
Şimdi şurayı dik aşağı doğru bir dik indirirsek A'dan 4'e 4 diye ayrılır. İkizkenar üçgen olduğu için. Burada 3, 4, 5 üçgeni karşımıza çıkar. Şuraya açılar da birbirine eşit olacak. X, x diyelim. Yani alfa eşittir 2x olsun. Bizden istenen sin 2x'in değeri. Sin 2x de arkadaşlar 2 çarpı sin x çarpı cos x'e eşit. Şu üçgende sin x ve cos x'e hesaplayalım. Sin x karşı bölü hipotenüs 4 bölü 5. Cos x de komşu bölü hipotenüsten 3 bölü 5'e eşit. Sin 2x'in değeri de sin 2x eşittir 2 çarpı 4 bölü 5 çarpı 3 bölü 5'ten 8 24 bölü 25'tir. Doğru cevap Edirne. Bir diğer sorumuz ABCD dikdörtgen, ED 4 santim, DC 5. Şurası, şu kenar 5 ise burası da 5'tir. 16 vermiş uzun kenarı. Buraya da 12 kalır. Burası 90 derece. 5, 12, 13'ten burası 13. Şu açı arkadaşlar tamamı 180 olduğu için 180 eksi alfaya eşit. Sin alfa artı kos alfayı istiyor. Şimdi sinüs 180 eksi alfa eşittir. 180'de isim değiştirmez. Sinüs kalır. Ve ikinci bölgede olduğu için ikinci bölgede sinüs pozitiftir. Sinüs alfaya eşit olur. Kosinüs 180 eksi alfada kosinüs ikinci bölgede negatiftir. Eksi kos alfa.
La Şafak bas be.
Şimdi sinüs 180 eksi alfanın değeri karşı bölü hipotenüsten 5 bölü 13 olur. Kosinüs 180 eksi alfa da 12 bölü 13'e eşit olur. Sinüs alfa 5 bölü 13 eksi kos alfa da 12 bölü 13'ten, yani kos alfa eksi 12 bölü 13 oluyor. Eksi 12 bölü 13 eşittir. Eksi 7 bölü 13 olur. Doğru cevap Bursa. Bir diğer sorumuz sinüs x artı kosinüs x eşittir beta olmak üzere sinüs x bölü kotanjant x artı 1 artı kosinüs x bölü tanjant x artı 1 ifadesinin beta türünden eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi kotanjant x yerine kosinüs x bölü sinüs x yazabiliriz. Yani ifademiz sinüs x bölü kosinüs x bölü sinüs x de c bölü s diye gösterelim. Artı 1. Artı kosinüs x'e c diyelim. Tanjant x de sinüs x bölü kosinüs x yani s bölü c. Artı 1.
Hayda, gol yiyeceğiz ha.
Şimdi s bölü c bölü s artı 1 yerine de s bölü s yazarsak artı c bölü s bölü c artı c bölü c. 1 yerine kosinüs bölü kosinüs yazdım.
Burası arkadaşlar S bölü C artı S bölü S kare. Pardon S. Burası da C bölü S artı C bölü C. Ters çevirip çarparsak şurada bölme işlemi var. Ters çevirip çarpıyoruz. S kare bölü C artı S artı C kare bölü S artı C'den 1 bölü S artı C olur. Sinüs artı kosinüs x de beta'ya eşit. 1 bölü beta, yani doğru cevap Bursa. Bir diğer sorumuz sinüs pi bölü 2 eksi x eşittir kosinüs pi bölü 2 artı x olduğuna göre kotanjant x kaçtır? Şimdi pi bölü 2'de sinüs isim değiştirir, kosinüs olur. Pi bölü 2 eksi x olduğuna göre birinci bölgede sinüs artıdır, kosinüs x'e eşit olur. Kosinüs yine isim değiştirir, sinüs olur. İkinci bölgede kosinüs eksi olduğu için eksi sin x'e eşit. Sin x'i karşıya attım. Kosinüs x bölü sinüs x eşittir. Eksi 1 oldu. Bu da eşittir kotanjant x. Doğru cevap Bursa eksi 1.